Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kafamı meşgul eden, üzerinde konuşmam gerektiğini düşündüğüm bir konu hakkında tekrar karşınıza geldim. Ben pek video çeken bir insan değilim. Ama bu konuda size fikirlerimi ve düşüncelerimi söylemek üzere bir maruzatım olduğu için bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu tarikatlar, cemaatler meselesi diye bir konu var. Şimdi bunların işte burada yapılan suistimaller, insanların başına işte gelen taciz olayları vesaire bilmem ne, bu tip şeylerde sosyal medyada büyük bir altyapıda büyük bir şey dönüyor bu konularda şimdi. Ya kimin peygamber torunu olduğu belli değil, tamam mı? Kimin işte şeyh olduğu, alim olduğu falan, evliya olduğu vesaire. Hani birileri diyor ki bu kişi evliya diyor. Ya da birileri diyor ki işte bu kişi peygamber soyu. Secere, evraklar bilmem neler hazırlanıyor bir şekilde, nasıl oluyor bilmiyorum. O kişi peygamberin soyu oluyor. O kişi işte peşine 10-15 kişi katılsa da takılsa dahi alim, evliya vesaire diye kabul görüyor, takdir görüyor. Bir cemaat, tarikat bilmem ne, hani ilim için toplanıyoruz deyip böyle garip garip olaylar döndüğüne dair sosyal Twitter bunlarla dolu. Şimdi bunu gören normal insanlar da bu tarikatların, cemaatlerin hepsinin böyle olduğunu düşünüyor. Şimdi geneli böyle midir, değil midir? O konuda ben bütün tarikatları, cemaatleri gezmedim. Ben bir tarikata, cemaate bağlı da değilim. Bir gönül bağım vesaire de yok. Ben saygı duyarım mesela hani ilmine güvendiğim birisine karşıma çıkarsa saygı duyarım. Çünkü İbn-i Mace hadis-i şerifinde değil mi geçiyor? Hadis-i şerifler çok önemli. Size bunları öğrenin demiştim. Araştırın demiştim. Hepsini okuyun demiştim. Zaman buldukça bunları okuyun demiştim. Alimler peygamberlerin varisleridir. Şimdi diye bir hadis-i şerif var. Şimdi sahih hadis bu. Bu doğruysa şimdi bir alime saygı duymak gerekir. Peki onun alim olup olmadığını nereden anlarsın? Nasıl anlarsın? Ondan bahsettim eski videolarımda. Şimdi hocaları tanımanın yolları adı altında birinci, ikinci videomda, üçüncü videomda, dördüncü videomda, beşinci videomda hep bunlardan bahsettim. Nasıl anlayacağını, tamam mı? Ana şeyleri, dikkat etmen gereken şeyleri söyledim. Yani bu devirde hani böyle çok da böyle peşinden gidilecek, böyle çok da hani şey olacak bir hoca senin nazarında var mı diyorsan ben pek görmedim. Yani hepsinde bir falso görüyorum ben. Ama en doğrusunu Allah bilir yani. Hani belki vardır, benim gözümden kaçan vardır vesaire. Şimdi alimler, evliyalar, şimdi peygamberlerin varisleri ise biz onlara saygı duymalıyız yani. Ve onların hangilerinin alim olduğunu, hangilerinin evliya olduğunu bunları anlayabilmek için kıstaslarımız ne? Kur'an ve sünnete şeyler mi?
Bağlılar mı? Tamam, bu yolda mı gidiyorlar? Bir zulüm olduğunda, bir haksızlık olduğunda, bir adaletsizlik olduğunda vaziyetleri ne, tutumları ne? Sadece hep böyle güzel şeyleri mi anlatıyorlar? İlmi meseleleri mi konuşuyorlar sürekli sadece? Yoksa her konuda elini taşın altına koyabiliyor mu yani? Anladın mı? Buralardan anlarsın şimdi. Şimdi devletin bu tarikatları, cemaatleri kontrol etmesi gerekiyor normalde. Şimdi sen bunları komple kapatamazsın. Bunları yok edemezsin. Çünkü bu toplumun köklerine artık iliklerine işlemiş bu. Yani Anadolu'da bak 1071'den beri Anadolu'dayız. Kaç zamandır Müslümanlığı kabul etmiş bir uygarlığız tam olarak bilmiyorum ama Talas Savaşı zamanından beri. Yani belki bin seneye yakındır. Belki 800 yıldır, 1000 senedir. Müslüman bu toplum. Tamam, bu toplumun içinde şimdi bu hadis-i şeriften dolayı alim her zaman saygı görmüş. İlim erbabı her zaman saygı görmüş. Hep ilim cemiyetleri, ilim cemaatleri hep saygı görmüş. İnsanlar buralarda toplanıyorlar. İlmi meseleleri, merak ettikleri meseleleri alime soruyorlar. Ha, bu böyle oluyor yani. Burada bir silsile var, tamam mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim sadece yetmiyor. Onu açıklayacak insanlara da ihtiyaç var. Ya Kur'an Arapçasıyla normal Arapça arasında çok büyük farklar var mesela. Normal Arapça konuşan adam Kur'an Arapçasını anlamıyor örneğin. Bu bir tahsis gerektiriyor. Bunu bilen adamlar ama halkı suistimal etmeyecek adamlar. Şart bunlar. Bunlar nasıl olacak? Devlet bunları kontrol edecek. Devlet bunları yapan insanların halkı suistimal edip etmediğine bakacak. Halkın kendi dinini öğrenmesi için nasıl mesela ee, bu Mustafa Kemal Atatürk mesela nasıl şey yaptı? Tefsir yazdırdı. Elmalı Hamdi Yazır'a. Bunu çoğu bilmez mesela. Niye yazdırdı? Halk dinini öğrensin diye. Aslında güzel bir hareket. Yani çoğu mesela şeyde sevilmez. E, İslam çehrelerinin bazısında sevilmez mesela Mustafa Kemal Atatürk. Ben severim bu hareketinden dolayı. Mesela başka örnekleri de var bunların. Konu şeyinden bağlamından sapmasın. Bizim hassasiyetimiz şu yani. Bir kişi vefat ettiyse arkasından kötü konuşulmaz, tamam mı? Bak İslam'ın hassasiyeti budur. Böyle olacaksın. Bu konuda. Mustafa Kemal Atatürk konusunda böyle olacaksın. Diğer konularda da dediğim bu tarikat cemaat olaylarında da bunu engelleyemezsin. Şimdi sol görüşteki insanlara sesleniyorum bu videoyu izleyen varsa. Bunu engelleyemezsiniz. Bu halk buna alışık. Bir cemaate, bir tarikata illaki gidecek yani. En azından denetlenirse bu, devletin kurum ve kuruluşları bunları güzel denetlerse buralarda suistimal olmaz. Buralarda taciz, tecavüz, bir şeyler artık neyse artık. Twitter bunlarla dolu dediğim gibi. Bunlar olmaz.
Halk dinini öğrenirse bu tip suistimaller olmaz. Yani öğreneceksin yani. Ben size hep ne diyorum videolarımda? Öğrenin, araştırın diyorum. Öğrenin ya. Bilemediğin, anlayamadığın konular olduğu zaman benim kanalda bak öneriler kısmında, topluluk kısmında ben soru sorduğunuz zaman o soruları cevaplarım dedim. Elimden geldiğince, ilim yettiğince cevaplamaya çalışırım dedim. Sorun yani. Anladın mı? Kökten bir şeyleri böyle silip atmak, kesip atmak falan çözüm olmaz. İşi daha da şeye verir. El altına düşer. Bunu engelleyeceksin. Eğitim sistemin çok iyi olacak. O okuldan çıkanlar çok iyi olacak yani. E şimdi öyle mi? Yani. Anladın mı? Bunların düzelmesi lazım önce. Şeyi kapatmaktan ziyade, tarikatı, cemaati hepsini toptan kapatalımdan ziyade ilk önce eğitim sistemini düzelteceksin. Denetleme mekanizmalarını çalıştıracaksın. Güzel çalışacak. Ondan sonra problem kalmaz. Yani. Yurt dışında da var. Amerika'da yok mu tarikat cemaat? Hristiyanlarda yok mu? Var. Onlarda niye böyle sorunlar çıkmıyor? Denetleniyor. Her dinde, semavi dinlerde var bunlar. Selametle.